Merhaba, bugün benliğimizdeki bir sorunun daha cevabına bakalım. Kutsal Kitap Gurur Hakkında Ne Der? Bu ve benzer sorularınızın cevapları için gotquestion.org Türkçe adresini ziyaret edebilirsiniz. Tanrı'nın nefret ettiği gururla iyi yaptığımız bir işten ötürü duyduğumuz gurur arasında bir fark vardır. Kendini beğenmişlikten kaynaklanan gurur günahtır ve Tanrı ondan nefret eder. Çünkü insanın kendisini aramasına engeldir. Mezmur 10:4 gururluların kendileriyle çok dolu olduklarından düşüncelerinin Tanrı'dan uzak olduğunu söyler. Kendini beğenmiş kötü insan Tanrı'ya yönelmez, hep Tanrı yok diye düşünür. Bu tür bir kibir, Tanrı'nın aradığı alçak gönüllülük ruhunun tam tersidir. Ne mutlu ruhta yoksul olanlara. Çünkü göklerin egemenliği onlarındır. Ruhta yoksul olanlar, ruhsal bakımdan tamamen iflas etmiş olduklarını ve Tanrı'nın ilahi lütfu olmasa Tanrı'ya yaklaşamayacaklarını kabul edenlerdir. Diğer yandan gururlular, gururlarından ötürü öylesine kör olmuşlardır ki, Tanrı'ya ihtiyaçları olmadığını ya da daha da kötüsü, kendileri bunu hak ettikleri için Tanrı'nın kendilerini kabul etmesi gerektiğini düşünürler. Kutsal kitap boyunca bize gururun sonuçları anlatılmıştır. Gururun ardından yıkım, kibirli ruhun ardından da düşüş gelir. Mazlumlar arasında alçak gönüllü biri olmak, kibirlilerle çapulmalı paylaşmaktan iyidir der. İblis cennetten gurur yüzünden kovulmuştu. Evrenin haklı yöneticisi olan Tanrı'nın yerine geçmeye çalışmak gibi bencil bir cürete sahipti. Ama İblis, Tanrı'nın nihai yargısında cehenneme atılacaktır. Tanrı'ya karşı meydan okuyanlar için felaketten başka bir şey yoktur. Gurur birçok insanı İsa Mesih'i kurtarıcıları olarak kabul etmekten alıkoymuştur. Günahımızı itiraf etmek ve sonsuz yaşamı miras almak için kendi gücümüzle hiçbir şey yapamayacağımızı kabul etmek gururlu insanlar için sürekli bir tökez taşıdır. Kendimiz hakkında övünmemeliyiz. Eğer övünmek istiyorsak Tanrı'nın görkemini bildirmeliyiz. Kendimiz hakkında söylediklerimizin Tanrı'nın işinde hiçbir anlamı yoktur. Önemli olan Tanrı'nın bizim hakkımızda söyledikleridir. Gurur neden mi bu kadar günahlı bir şeydir? Çünkü gurur, Tanrı'nın gerçekleştirmiş olduğu bir şey için kendimize paye çıkartmaktır. Gurur, sadece Tanrı'ya ait olan yüceliği alıp kendimize saklamaktır. Gurur aslında insanın kendine tapmasıdır. Tanrı bize yardım ve kuvvet vermeseydi bu dünyada başardığımız hiçbir şey mümkün olamazdı. Seni başkasından üstün kılan kim? Tanrı'dan almadığın neyin var ki? Madem aldın, niçin almamış gibi övünüyorsun? Yüceliği Tanrı'ya vermemizin nedeni budur. Onu sadece Tanrı hak eder. Evet, bugün birlikte bir soruyu daha cevapladık. Kutsal Kitap Gurur Hakkında Ne Der? Bu ve benzer sorularınızın cevapları için gotquestion.org Türkçe adresini ziyaret edebilirsiniz.